Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz. Afiyet olsun.
Eyvallah.
19 Eylül Gaziler Günü münasebetiyle bizi akşam yemeğine davet eden Toroslar Sayın Belediye Başkanımıza teşekkürlerimi gaziler adına sunuyorum ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmayan siz devlet büyüklerimize gaziler huzurunda sizlere teşekkür ediyoruz.
Gazilik müessesesiyle ilgili olarak hem de Gaziler Günü ile ilgili olarak son derece kısa, açık, net ifadelerle ortaya konan Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in bu konudaki bildirisini sizlere okumak istiyorum. Gazilik, haklı ve şerefli bir mücadelenin paha biçilmez mükafatı, vatan ve millet sevgisinin emsalsiz müdafasıdır. Türk tarihinin her sayfası şehitlerimizin kanlarıyla yazılmış, gazilerimizin feragatıyla taçlanmıştır. Millet gazidir, meclis gazidir, devlet gazidir. Hiç kuşku yoktur ki gaziler milletimizin onur ve ömür aydınlığıdır. Bu aydınlık istikbal güvencemiz, istiklal güvenimiz Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanının verilişinin yıl dönümünde hayatta olan bütün kahramanlarımıza hürmetlerimi sunuyor, hepsini kucaklıyorum. 19 Eylül Gaziler Günü münasebetiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm gazilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Gazilik, cesaretin, dirayetin, hamiyetin, ferasetin, fedakarlığın simgesi, kahramanlığın muazzam sinesidir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak onların her zaman yanındayız, yanında olacağız. Doktor Devlet Bahçeli. Gerçekten bugün bu etkinliğimize katılarak bizlere şeref verdiniz. Sizler için ne yapsak azdır.
Her zaman sizlerin yanındayız. Bugün de Gaziler Günü vesilesiyle beraberiz. Ben hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz diyorum. Hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum.
Şehitlik mertebesinden sonra en ulvi, en yüce mertebe olan gazilik mertebesi bizlere de sizlerle çalışırken özellikle tarih şuuru vermekte, millet şuuru vermekte, bunları aşılamakta çok büyük, önemli bizlere bir işlev sunuyor. Bizler tabii sizlerin bir insanın en değerli varlığı olan canını seve seve, gözünü hiç kırpmadan vatanı için gerekirse ölüm pahasına ortaya koymasının ne kadar değerli, vatanımız için ne kadar önemli olduğunu bizler biliyoruz. Burada da inşallah sizler ailenizle işte kıymetli belediye başkanımızın bugün ev sahipliğinde bizleri bir araya getirdi. İnşallah bundan sonraki hayatınızda da sizlere biz uzun ömürler diliyoruz, sağlık, sıhhat diliyoruz.
Çok kıymetli gazilerimiz ve çok değerli aileleri, annelerimiz, ağabeylerimiz, kardeşlerimiz. Ben de her birinizi canı gönülden saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Ben başta Toroslar Belediye Başkanımıza böyle anlamlı, güzel bir programı tertip ettiği için canı yürekten şükranlarımı sunuyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Çok mutlu oldum sizlerle beraber olmaktan ötürü. Vatanımızın bölünmez bütünlüğü için, bayrağımız için, milletimiz için, devletimiz için, mukaddesatımız için bedel ödeyen sizlersiniz. Bugün huzurlarınızda konuşuyorsak bu öncelikli olarak şehitlerimizin sayesinde, sonra da şüphesiz ki gazilerimizin sayesindedir. Biz gerektiğinde bu vatan için, bu millet için şehit olmaya da hazırız, gazi olmaya da hazırız. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal etmiş bütün gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Manevi huzurlarında saygıyla eğiliyorum. Ve sağlığında olan gazilerimize de gerçekten yürekten hürmetimi arz ederek her birini selamlıyorum. Tekraren hepinize teşekkür ediyorum.
Ruzi mahşerde seni görürüm. Hasan Palası bir yüce pala.
Derdine olmuş.
Irak Türklüğünün, Türkmenlerinin sesi olmuştur. Oraya duyulan özlemin sembolü de Altın Dızma türküsü olmuştur. Bu açıdan her iki büyüğümüzü rahmetle, minnetle anıyorum. Çok şükür bugün Türkiye güçlendikçe Irak'ta da Suriye'de de dünyanın herhangi bir yerinde de kardeşlerimiz, soydaşlarımız güçleniyor. Birlik beraberliğimiz daim olsun. Bu türkümüz de Abdurrahman Kızılay'a gitsin, Mehmet Özbey'e gitsin, tüm kahramanlarımıza gitsin inşallah.
Günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Yüreğinize sağlık.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Bugün bayram.